Arkadaşlar, çay evimde hırsız var. Ay ne zaman gelecekler ya? İyi, iyi, tamam. Ne zaman gelecekler ya? Ne zaman? Saate bak, elli kırk beş olmuş. Aa! Gelsinler artık. Neredesiniz? Hadi, hadi. Gitmedim artık ya. Bir saat sonra. Geldiler. Aa! Çıkır tatlı çuçularım benim yavru çuçularım. Teyze. Ay benim havlu kız. Sen de hep benim gibi ol, tamam mı? Böyle makyajlara da ol. Havalı havalı gez. Havalı havalı. Teyze.
De.
Ama bizi hiç övmüyorsun.
Biliyorsun.
Sizin akılsız kafanızı niye öveyim ben ya? Hadi kızım sen gel, biz seninle birlikte bir şeyler yapalım.
Kötü teyze.
Siz siz o kötü. Ay kız kız sen de git ya.
Gözümü bozuk duruyorsun. Bıktım senden.
Ama sizin pembe tarafınıza geçmemiz lazım. Özlerim ben pembe.
Biz moruz.
Mor da var burada kız.
Kör, kör müsün?
Bak burada da mor da var çocuğum. Hadi geç geç. Ay benim tatlı yavrucuklarım, siz de gelin o zaman. Tatlım.
Anne. Bakkaldan bir tane altın para alabilir miyim?
Çocuğum. Bunlar benim altın param, tamam mı? Alamazsın. Bu sarı tarafta duracak çünkü sarılar.
Of ya anne. Of.
Bariyo, bari, bari, bariyo, bari, bari, e, em, ba. Beyu, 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 beyu.
Of anne.
Teyzemin evinde her şeyin bir tane rengi olması lazım.
Ee, takar mısın şunu?
Şimdi takmayacağım ya. Şş, keyfim bozdun. Süslü Pakize teyze, süslü Pakize teyze. Ay kızım gel sen.
Of anne ya.
Ay ne öyle yapıyorsun bakırı bakırı? Benim evime hiç kimse böyle gelemez. Makarna kıyafetiyle niye geliyorsun?
Sıraya girmek için.
Gel arkadaşım. Ay kuzenim.
Sarı. He, sarıya girmek içinmiş. Al, altın şeyler var diye hemen giriyor. Seni
Hiç de öyle bir şey değil.
seni gidi çakal seni.
Sensin çakal. Ama pis çakal. Hadi gel bunlarla oyna da. Bak ben bir şeyler getireyim. Oynayalım.
Ee, e, ne yaptın sen? İyi anne. Kızım ne yapıyorsun? Gel tuvalete. Tuvalet yeşil tarafta. Siz giremezsiniz. Eh, gir çocuğum. Aa, aa, çıktı. Ne oldu be?
Bir saattir sizi bekliyoruz. Allah Allah. Bir saattir beklememizde bir açamıyorsunuz. Gelin kızlar.
Yumurta. Üf, ne oluyor ya? He, he.
Bir saat açmadın. Bak.
Ay tamam değil dumbul pekmez.
Din don din don din don.
Tamam değil dumbul pekmez her şeyi yemez.
Sen bozacak.
Kızım orası kahverengi taraf, sen giremezsin.
Hadi gel. Konuştum.
Orası kahverengi taraf, sen giremezsin.
Gireceğim.
Niyemiş?
Çünkü bunları çıkarırsam kahverengi oluyorum. Hmm.
O zaman çıkart.
Tamam.
Saate bakın. on iki olmuş. Uyuma vakti. Hadi hadi. Tamam. Ben uyuyorum, odama gidiyorum. Kendim mor odama. Bir şey olacak. <gasps> Niye sen orada duruyorsun?
Dururum. Her şey aynı renkte olacak değil ya.
Benim evimde öyle bir kural var. Ve sen buraya giremezsin. Gri tarafa. Yani kahverengiyle gri taraf. Bak bak bak. Niye koyuyorsunuz buraya? Heh. Şu gözlüğümü de çıkartayım da mor olayım.
Ve kapıyı açık bırakır. Misafirler.
Geldik.
Getirsene. Arabayı getir. Arabayı getir dedim sana.
Ağzıma bant bantlayacağım. Oh my god.
Başka ne var? Şuradaki gözlük elma.
Ne yapıyorsun? Teyze. Teyze. Ya teyze. Efendim yavrum. Evimize hırsız gel girdi.
Durururum.
Dürürürüm.
Durururum. Taner abim geldi.
Tamam. Dürürürüm.
Dururum. Durururum.
Dürürürüm.
İnşallah kızım odasındaki altınları çalmamıştır.
Senin de işin gücün o sanki ya. Uf, kelebek kız ya. Gıcık gıcık. Ansi bara bira, ansi bara bir, ansi bara bira, ansi bara bir. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayınız ve arkadaşlarınızla paylaşmayı. Bye bye.
Bye. Bir dahaki bölümü çekeriz.